Yusuf Kaptan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Halil kuzenim var arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk başta size bir şey soruyorum arkadaşlar. Kuzenim benle video çeksin mi yoksa çekmesin mi? Hani arkadaşlar, ben demiştim ya kardeşim de olsun mu olmasın mı diye. Onu yazın arkadaşlar video yorumda. Arkadaşlar, gecenin kaçı acaba? Saate bir bakalım.
Abi gecenin 8'i 28 geçiyor ya.
Tamam. Şehir meydanı mı? Arkadaşlar, istediğiniz şeyi söyleyin, oyunu söyleyin, ben oynarım yani. Şey arkadaşlar, şu an bağlantı sorunu yaşıyorum. Tamam arkadaşlar. Şehir meydanı, şuna basalım. Arkadaşlar, istediğiniz oyunu, şey istediğiniz şey odayı filan. Bir de şey bana kod verin arkadaşlar. Ben gireyim ve oynayayım Minecraft'ta. Hani arkadaşlar. Hayır İbrahim, niye konuşmuyorsun? Konuş.
Efendim.
Emice'nin tableti istiyor.
Benim mi? Ben yapamadım ki, ayarını yapıyorum.
Ne ayarını yapıyor?
Oturum açıyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Halil İbrahim Berber. Yani ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Söyleyeceğim bunlar vardı.
<coughs> Arkadaşlar işte yakışıklı bir çocuk ya. Ha, kimin kuzeni? Arkadaşlar, ben kanalımda küfür istemiyorum dediğim gibi. Küfür olmasın. Ben de küfür etmeyeceğim artık. Arkadaşlar demişsiniz ki Critical Ops'ta neden bekliyorsun? Arkadaşlar beklemesem hiç güzel olmuyor. Arkadaşlar şimdi onları bir kesin, ben de terörist gideceğim. Oo, bunlar yeniyor lan. Ben iyi adam olurum arkadaşlar. Arkadaşlar bir adamı alamadılar. Arkadaşlar suya yatayım belirtin.
Arkadaşlar öldürdüler ya.
Şuradan vuruyordu abi ya. Şuradan vurdular.
Sen benim pompalımı gördün mü?
Yes.
Şekil değil mi?
Aynen.
Şurada adam var. Böyle gösteriyor.
Kalemin yok mu Yusuf senin?
Abicim adamı hemen bıçaklıyoruz.
Yusuf kalemin
Salak. Aa. Arkadaşlar.
Abi seni oradan nasıl vurdular ya? Orada adam gözükmüyordu.
Arkadaşlar içeriden bazı sesler gelebilir böyle. Onlara aldırış etmeyin, benim ailem. <laughs> Bir de sesim kısık geliyor olabilir. Zaten herkes yorumlarda neredeyse herkes yazmış. Sesim kısık geliyor diye. Bir daha bu sorunumuzu yaşamayacağız.
O zaman böyle bağıralım yani. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar iki kişiyi bıçakladım arkadaşlar. Buna özel bir like isterim. Like, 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 like. Yani like. Gelin. Arkadaşlar like butonu, like, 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 like.
Like.
Abone.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like butonuna kafa atınız. Kafa kafa. Aa, nasıl vuruyorsun? Arkadaşlar sniper kullanayım mı yoksa böyle hep şey mi kullanayım, nasıl desem ya.
Giriş gibi.
Yani böyle saldırı tüfeklerinden mi? Ev kapmaca diyor ya. Oğlum zaten evi kapmışız. Ne diyorsun ya? Adam KK olmuş.
Ya vallahi ya.
Arkadaşlar. Evet. Bir oldum. Merhaba arkadaşlar. <coughs> Yendik arkadaşlar. Yes, come on baby baby.
Çok güzel bu kız bu ya.
Yeni mesleğim bir daha mı video çek?
Bebeği mi açtın?
Arkadaşlar bana söyleyin, size istediğiniz videoları çekerim ama GTA falan öyle kötü oyunları çekmem arkadaşlar. Yani kızılıyor arkadaşlar.
Abi oyun yükledim.
Çekme.
Yeni oyun yükledim. Abi bunu Oyun yükledim. Ben oyun yükledim.
Bunu oyun yüklemiş.
Yok, şaka yaptım.
Yükleseydin ne olacağını biliyordun değil mi?
Şaka yaptım ya, yüklemedim.
Yükleseydin ne olacağını biliyordum. Arkadaşlar, arkadaş.
Şaka yaptım ya.
Kardeş. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla çekeceğim ama salaklar beni arıyor. Arkadaşlar şimdi sniper. Salak adam.
Çok güzel.
Arkadaşlar silahım güzel mi? <laughs> Yeah. Arkadaşlar like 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 arkadaşlar like.
Bakayım telefona. Hazır bir telefona bakayım.
Like arkadaşlar.
Telefona bakayım.
Kanka yok orada.
Bakabilir miyim?
Kanka orada değil.
Vurdum vurdu arkadaşlar, gördünüz mü?
Bakabiliyorum. Bakabiliyorum.
Anlamadım.
Vurdum o adamı, adam da beni geldi vurdu. Nasıl oluyorsa.
Yuri. Seçeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Baba. King hoş geldiniz. Salak. Ya. Arkadaşlar tam inlerine sındım ya.
Bak ben deniz kız oldum. Abi bak deniz kız oldum ben.
Arkadaşlar bir uyarı yap.
Abi bak.
Sesim gelmiyor olabilir. <laughs> Ama geliyor da olabilir.
Abi bak ben deniz kız oldum.
Bilemiyorum.
<laughs> Bak abi ben deniz kız oldum.
Ben sıktım arkadaşlar. Nasıl bir lag ya? Arkadaşlar burada şahit benim var ya. Şahit ya. Arkadaşlar. Like istiyorum. Arkadaşlar. Abone olun diyecekken öldüm. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaş. Arkadaşlar canı sıkılmaz.
Yusuf ne zaman bitireceğim oyunu?
İşte yiyecek kanka. Şuraya bitsin.
Benim çocuğum nerede? Çocuğum nerede benim? Nerede benim çocuğum ya? Burada değil.
Kanka bunları iyi istemiyorum.
Bilmem.
Çocuğum nerede çocuğum?
İçeriye alabilir misin?
Ah.
İçeriye bir bak, belki orada bir şey.
Arkadaşlar başım ağrıyor. Bugün bir değişeyim. Ah. Zıpla zıpla çekirge. Hayır İbrahim konuşsana kanka ya. Seni buraya konuşman için getirdim. Konuşmuyor.
Kanka güzel olur.
Salak arkadaşlar. Gel.
Oyun.
Hopladı zıpla çekirge.
Şu an beni görüyorlar mı?
Hayır. Oğlum hiç kimse görmüyorlar. Oha adam görmeden sıkıyor arkadaşlar.
Denize girelim.
Arkadaşlar hoşça kalın. Abone butonuna like atmayı ve yani abone butonuna kafa atmayı ve like butonuna da kafa atmayı unutmayın.
Nisa. Bir dur, şunu yapmaya uğraşıyorum.
Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Gel.
Çocuğum.
Arkadaşlar olmadı. Çıkışımız olmadığı için.
Yusuf senin baban birazdan merak edersen. Yusuf, Google Chrome'la bu farklı mı?
Arkadaşlar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.